Hem İkinci Dünya Savaşı tarihiyle ilgileniyor hem de strateji oyunu seviyorsanız size daha önce de tavsiye ettiğimiz bir oyundan bahsetmek istiyoruz. Call of War. Call of War, ücretsiz bir çevrim içi P V P strateji oyunudur. İkinci Dünya Savaşı'na yön verip tarihi değiştirmek için oyunun başında gerçek bir ülke seçip tamamlanması haftalar sürebilen oyunlarda gerçek zamanlı olarak yüze yakın oyuncuya karşı mücadele edebilirsiniz. Hem P C'de hem de mobilde aynı hesapla oynanabilen bu oyunda tanklarınız, jetleriniz ve nükleer denizaltılarınızla komşularınıza savaş ilan edebilir veya diğer oyuncuların yönettiği ülkelerle ittifaklar kurabilirsiniz. Kim bilir, belki de savaş bittiğinde bambaşka bir alternatif tarihin mimarı olursunuz. Ayrıca oyunda geçerli on üç bin altına ve bir ay premium hesaba sahip olmak için açıklamalardaki linke tıklayabilirsiniz. Size özel oluşturduğumuz oyun odasının linkini ise video sonunda belirteceğiz. Adım adım zirveye. bin yedi yüz seksen dokuz yılında Fransa'da tüm dünyanın olağan seyrine yön verecek olan o meşhur ihtilal gerçekleşmiş ve devrim sonrası ülkede mutlak monarşi yerle bir edilmişti. Fransızların devrimden doğan pek çok fikri Avrupa'ya yaymak istemesi ve genişleme politikası, kıtanın büyük monarşilerini derhal harekete geçirmişti. Bu hareketlenme, Britanya, Avusturya ve Prusya'nın başını çektiği bir koalisyonun bin yedi yüz doksan ikide devrim savaşlarını başlatmasına neden olmuştu. Daha önceki videolarımızda da anlattığımız gibi beş yıl kadar süren bu savaşta koalisyon güçleri, devrim coşkusunun verdiği enerjiyle yükselen Fransız ordularına ve Napolyon Bonaparte gibi yetenekli komutanlara diz çökmüşlerdi. Nihayetinde de Fransa, bin yedi yüz doksan yedide Avusturya ile imzalanan Campo Formio Antlaşması'yla büyük kazanımlar elde ederek koalisyonu dağıtıp harbi zaferle neticelendirmeyi bilmişti. Koalisyon dağılmıştı. Fakat savaş Fransa ve İngiltere arasında hala devam etmekteydi. Direktuvar hükümeti önce Britanya adasına asker çıkarıp düşmanlarına saldırmak istese de bu işin maliyetinden ürküp savaşı Akdeniz'e taşıdı. Bu karar doğrultusunda halkın devrim kahramanı olarak gördüğü Napolyon Bonaparte büyük umutlarla Mayıs bin yedi yüz doksan sekizde Mısır'a doğru hareket etti. Napolyon Mısır'ın işgaliyle uğraşa dursun, daha yeni barış atmosferine giren Avrupa'daki hava yine puslanmaya başlamıştı. Gerilim iyice artınca da Büyük Britanya, Alman prenslikleriyle beraber Avusturya, Napoli, Osmanlı, Rusya ve Portekiz gibi devletler ikinci koalisyonu kurdu ve bin yedi yüz doksan sekizde savaş yeniden başladı. O sırada Mısır'da olan Napolyon, durumun Fransızların aleyhine gelişmesi üzerine Paris'e döndü. Değişim isteğinden yararlanıp Emmanuel Joseph Sieyès'in başını çektiği gruba katıldı. Kaostan faydalandı ve Kasım bin yedi yüz doksan dokuzda darbe yaptı.
Tüm yetkiler konsül adı verilen üç görevlide toplandı. Sembolik olarak darbenin vitrin yüzü Napolyon'a geçici konsüllük verildi. Fakat o bir ay sonra Sieyès'i ikinci plana atıp kendisini birinci konsül ilan etti. Böylece daha otuz yaşındaki Napolyon muhteşem oportunizmi sayesinde bir anda beklediğinden de öteye sıçramış oldu. Bu değişim aynı zamanda devrimin sonu, Cumhuriyet rejiminin yerini diktatörlüğe bırakması anlamına da geliyordu. Napolyon konsül olur olmaz Fransa tarihini değiştirecek reformlar için kolları sıvamayı düşündü. Ama daha acil bir mesele vardı. Savaş. Değişim sonrası Fransızlar tüm cephelerde Avusturyalıları yenilgiye uğrattılar. Özellikle Napolyon'un bizzat komuta ettiği Marengo Muharebesi'nden sonra Avusturyalılar daha fazla dayanamayıp barış istediler ve iki devlet arasında Şubat bin sekiz yüz birde Lüneville Barışı imzalandı. Barış sonrası ikinci koalisyon dağıldı. İngiltere yine yalnız kaldı. İki koalisyonu da finanse eden ama başarısız olan İngilizler Mart bin sekiz yüz ikide Fransa ile Amiens Antlaşması'nı imzaladılar. on dört Haziran bin sekiz yüzdeki Marengo Muharebesi, Napolyon Bonaparte'ın devlet başkanlığına geldikten sonra yönettiği ve kazandığı ilk muharebeydi. Aynı zamanda pek çok tarihçiye göre Marengo, Napolyon çağının başlangıcıydı. İmparator Napolyon. Barış, Avrupa'daki savaşı tamamen bitirmemiş, sadece tarafların biraz soluklanmasını sağlamıştı. Popülerliği ve gücü artan Napolyon, barış getiren olarak kendisini bir halk oylaması sonucunda ömür boyu konsül ilan ettirerek ülkenin tüm yönetimini ele aldı. Hali hazırda yeni kurulan İtalya Cumhuriyeti'nin devlet başkanlığında da bulunmaktaydı. Öncelikle kendisine muhalefet edebilecek tüm grupları ya bertaraf etti ya da bir şekilde yanına çekti. Koltuğunu sağlamlaştırdıktan sonra Fransa'nın yeniden inşası için pek çok sivil reform yaptı. Genellikle iyi bir komutan olmasıyla tanınan konsülün askeri başarılarının ardında yadsınamaz şekilde yaptığı sivil reformların da payı vardır. Toplumun temel ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik düzenlemeler yaptı. Hukuk ve eğitim alanında büyük atılımlara imza attı. Orduyu yeni baştan organize etti. Fırsat eşitliğine dayalı, liyakati ön plana alan bir hiyerarşik düzen kurdu. Fakat devleti ve toplumu yeniden dizayn edebilmek, Fransa'yı ve devrimin etkisini daha güçlü yayabilmek için kalıcı bir barış ortamına ihtiyaç vardı. Bu tarz bir kalıcı barış ortamı şimdilik mümkün değildi. Çünkü ikinci koalisyon savaşının neticelerinden galipler de mağluplar da yeterince memnun değildiler. Bu memnuniyetsizlikler elbette savaşın bir gün yeniden başlamasına yol açacaktı.
İngilizler ve Fransızlar imzaladıkları anlaşmaya sadık kalma konusunda isteksizlerdi. Büyük Britanya, Fransız devletinin ve devriminin Avrupa'da güç kazanmasından çok rahatsızdı. Fransa ise toprak kazanma hırsından ve devrimi yayıp bu yolla uydu devletçikler kurma hevesinden vazgeçememekteydi. Üstüne bir de bu ikili sömürge kapma yarışında sürekli birbirlerinin ayağına basmaktaydı. Derken Mayıs bin sekiz yüz üçte Fransa bir bahane öne sürüp Büyük Britanya'ya harp ilan etti ve koalisyon savaşlarının üçüncü raundu başladı. Savaş belli bir süre iki devlet arasında kısıtlı bir şekilde ilerledi. Napolyon kesin sonuç için denizin ötesine çıkarma yapması gerektiğini ve Londra'yı işgal etmesi gerektiğini düşündü. Bologna'ya kamp kurup ordusunu buraya yığdı. Londra'yı alıp Britanya'yı düşürmek kolaydı kolay olmasına. Ama mesele İngiliz donanmasını aradan çıkarıp karşı kıyıya adım atabilmekti. Fransızlar karada çok güçlüyken İngilizler de denizde aşırı kuvvetliydiler. İngilizler de bu durumun farkındaydı. Onların Fransızlara saldırıp yenmesi söz konusu dahi değildi. Bu yüzden donanmalarıyla düşman çıkarmasını engellemeye gayret edecekler ve diplomasiyle Avrupa ana kıtasında kendilerine müttefik arayacaklardı. Napolyon Bonaparte rüzgarı arkasına almışken coşkulu kalabalıkların desteğiyle bin sekiz yüz dört yılında kendisini imparator ilan etti. Seçimde iki bin beş yüz yetmiş dokuz hayır oyuna karşılık aldığı üç milyon beş yüz yetmiş iki bin üç yüz yirmi dokuz evet oyuyla ünvanını meşrulaştırdı. Hemen akabinde İtalya kralı olduğunu ilan etti. Onun bu hamlesi Fransa'nın güç kazanmasından rahatsız olan Avrupa'nın büyük monarşilerini İngiltere'nin başını çektiği bloğa itti. bin sekiz yüz beş başında Büyük Britanya, Rusya, Avusturya, Napoli, Sicilya ve İsveç üçüncü koalisyonu oluşturdular. Fransa ise İspanya, Güney Almanya devletleri ve kendisine bağlı uydu devletçikleri saflarına kattı. Bakalım Napolyon yeni kurduğu ordusuyla altmış altı milyon Avrupalı'nın oluşturduğu yarım milyonluk bir güçle nasıl baş edecekti? La Grande Armée. Koalisyon güçleri Aulic Konseyi'nde genel planı şu şekilde yapmışlardı. İtalya'nın kuzeyi daha önceki savaşlardan yola çıkarak ana cephe olarak belirlendi. Arşidük Charles komutasında doksan beş bin adam buradan ilerleyip Güney Fransa'ya girecekti. İkinci ana güç Avusturya Arşidüklerinden Ferdinand ve General Mack'ın emrindeki yetmiş beş bin kişilik güçtü. Bu kuvvet Tuna Nehri boyunca ilerleyip Güney Almanya'daki Napolyon destekçilerini baskılayacaktı. Sonrasında ise arkadan gelen toplam doksan bin kişilik üç Rus ordusu Ferdinand'la birleşip Ren Nehri'ne yönelecekti. Bu iki büyük gücün bağlantısını yirmi iki bin kişiyle Arşidük John sağlayacaktı. İngilizlerin, İsveçlilerin ve Napolililerin birlikleri genelde tali cephelerde görev yapacaklar ve sahte saldırılar düzenleyeceklerdi. Bu plan çok kötü hazırlanmıştı.
Öncelikle koalisyon ana cepheyi yanlış seçmişti. Üstüne farklı devletlerin birliklerinden oluşan bu karma orduda emir komuta sıkıntısı yaşanıyor, uyum problemleri görülüyordu. Hatta Ruslarla Avusturyalıların takvimleri arasında gün farkı olduğu için facia boyutunda stratejik zamanlama hataları dahi yapılıyordu. Napolyon iki yüz bin kişilik ordusuna çok güveniyordu. Askeri organizasyonu pek çok devlete ilham kaynağı olacak şekilde kolordu sistemine göre yeniden inşa etmişti. Mevcutları on beş ila kırk bin kişi arasında değişen kolordular tek başlarına bir ordu gibi hareket edebiliyorlardı. Bu ordu kollarının kendilerine ait piyade, süvari, topçu, sıhhiye, istihkam birimleri vardı ve gruplar uzun süre bağımsız bir şekilde savaşabilme kapasitesine sahiptiler. Bu şekilde örgütlenmiş ordunun ikmal yapabilmesi ve pek çok koldan ilerlemesi de daha kolay oluyordu. Ayrıca bu düzen birimlerin geniş alanda hızlı hareket etmesini de sağlamaktaydı. Kol ordular ayrı hareket etmelerine rağmen sürekli iletişim halinde olduklarından birbirlerini de rahatlıkla kollayabiliyorlardı. Birimlerin sahaya yayılması ve bir tehlike durumunda bir araya gelmesi de imkan dahilindeydi. Ayrıca emir komuta zinciri de çok net olduğundan iletişim kopukluğu ve zaman kaybı da önlenmiş oluyordu. Napolyon Manş Denizi'ni geçme umudunu yitirince İngilizleri alt etmek için müttefiklerini yenmeyi düşündü. Düşman toparlanmadan ilk hamleyi kendisi kapmak istedi. Ordusunun büyük bir kısmını Ren Irmağı kıyısına kaydırmak için Eylül bin sekiz yüz altıda kolları sıvadı. Planı Tuna boyundaki Avusturyalıları çarçabuk yenip Ruslarla birleşmelerini engellemekti. Akabinde uzaktan gelen yorgun Rusları yenmek daha kolay olacaktı. Mareşal Messena komutasındaki elli bin kişilik bir orduda Napolyon işini hallederken Kuzey İtalya'daki Avusturyalıları tutup kuzeye kaymalarını engelleyecekti. Üç İmparatorun Savaşı. Fransız ordusu Ren kıyısına tamamen yerleştiği sırada General Mack ve Arşidük Ferdinand sınırı geçip Kara Orman'a girmişti. Napolyon yirmi beş Eylül'de ordusuna Ren'i geçme emri verdi. General Murat komutasındaki birlikler Avusturyalılara cepheden vurkaçlar yaparak onları batıya çekerken ana birlikler Napolyon'la beraber düşmanı kuzeyden saracaktı. Disiplinli ve hızlı Fransa kolorduları coğrafyayı da kullanarak sessizce doğuya ilerlediler. iki Ekim'de sağa çark edip Tuna Nehri'ne yöneldiler. Avusturyalılar durumu anlayana kadar çoktan sarılmışlardı. Kutuzov önderliğindeki Rus ordusunun da gelmesi imkansız gibi gözüktüğünden durum tamamen ümitsizleşti. Düşmanı ustaca bir harekatla saran İmparator Napolyon'un askerleri on altı on dokuz Ekim arasında gerçekleşen Ulm Muharebesi'nde General Mack'ı yenmeyi başardı ve koca bir orduyu çok kolay bir şekilde savaş dışına itti.
Grande Armée, Ulm seferinde altmış bin Avusturyalı'yı ve otuz generali etkisiz hale getirirken beş yüzü ölü bin beş yüz zayiat verdi. Ulm Muharebesi bazı tarihçiler için bir muharebeden ziyade taktiksel bir zaferdir. Napolyon öyle kusursuz bir sarma harekatı planı yapmıştır ki, koca bir orduyu büyük bir çarpışmaya girmeden adamlarının yerlerini değiştirerek alt etmiştir. Bu açıdan Ulm, imparatorun en parlak taktiksel zaferlerinden biri olarak değerlendirilir. İmparator Ulm'a girdiğinde kötü bir haber aldı. İngiliz Amiral Nelson, Trafalgar Burnu açıklarında Amiral Villeneuve'nin komuta ettiği Fransa-İspanya donanmasını ağır bir şekilde mağlup edip gemilerin üçte ikisini yok etmişti. Bu deniz muharebesi Napolyon'un Britanya adasına çıkarma yapma sevdasını tamamen çöpe attığı gibi İngilizleri de güvenceye aldı. Aynı zamanda bu galibiyet İngilizlerin denizlerdeki hakimiyetini tartışmasız bir hale getirmiştir. İngilizler suya giderek daha fazla hakim olurken Fransızlar ise Avrupa karasında en büyük güç olma yolundaydılar. Koalisyona ilk büyük darbesini indirdikten sonra Napolyon hızını düşürmeden kendisine yeni bir hedef belirledi. otuz altı bin adamıyla yirmi üç Ekim'de Braunau'ya varan Rus General Kutuzov'un üzerine gitme niyetindeydi. Napolyon'un hızlı olması şarttı. Çünkü alt edilmeyi bekleyen farklı düşman grupları da mevcuttu. Buxhoeveden Moravya yakınlarında yoldaydı. Bennigsen de onun hemen ardından gelmekteydi. General Mack'ın kalıntısı olan dokuz bin kadar asker de Ferdinand'la beraber Prag tarafına çekilmişti. Öte yanda Tirol'de yirmi bin Avusturyalı gergin bir şekilde bekliyordu. Kuzey İtalya'daki Arşidük Charles'ın güçlerini de atlamamak gerekiyordu. Messena'nın karşısında istediğini alamayan ve Ulm hezimetini duyan Arşidük hızla merkeze varmaya çalışıyordu. En büyük sorun ise şu an tarafsız olan ama koalisyona yakın duran Prusya ordularıydı. Prusyalılar da işe karışırsa Fransızlar düşman topraklarında tuzla buz olabilirlerdi. Kutuzov, Ulm'da yaşananları duyunca yorgun adamlarını hızlıca gerisin geri çevirdi. Napolyon ise onu takip ediyordu. Kutuzov'u yenip Viyana'ya doğru bir mızrak gibi saplanıp düşmanın güçlerini ikiye bölme niyetindeydi. Mareşal Augereau'yu arkasını tutması için bıraktı. General Ney ve Bavyeralılar ise güneyden gelecek tehlikeyi engellemek adına Innsbruck'a yollandı. General Mortier emrinde kurulan sekizinci Kolordu da Tuna Nehri'nin kuzeyine çıkarıldı. Süvari komutanı Murat ise takip harekatında öncü görevini üstlenmişti. Ruslar geçtikleri köprüleri yıkarak başarılı bir şekilde çekilirken Viyana tarafına değil de Tuna'nın kuzeyindeki Krems'e yöneldiler. General Murat bir ara Napolyon'un isteği dışında Kutuzov'un peşini bırakıp Viyana'ya girmenin hayaline kapılınca Ruslar bir nebze olsun rahatladılar. Hatta Tuna'nın kuzeyindeki Fransızlar büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kaldılar.
Napolyon doğaçlama bir hamle tasarlayarak işleri düzene koymaya çalıştı. Kutuzov'u diğer Rus ordularıyla birleşmeden son bir hamleyle kıskaca alacaktı. on üç Kasım'da Viyana'ya giren Murat'ı köprüleri alıp kuzeye yönlendirdi. Nehir üstündeki köprüler başarıyla ele geçirilse de ufak bir gecikme her şeyi değiştirdi. Ruslar hareketlerini kolaylaştırmak adına Hollabrun'da yedi bin kadar asker bırakıp yollarına devam ettiler. on altı Kasım'da Prens Ivanoviç Bagration ile Murat arasındaki muharebeyi Fransızlar kazansa da ana Rus birlikleri epey bir zaman kazandılar. Fransızlar Kasım'ın on yedisinde Znaim'e, yirmi üçünde de Brun'a girdiler. Napolyon yorulan adamlarını dinlenmeye geçirirken elinden kaçırdığı Kutuzov'un Rus çarı Alexander ve General Buxhoeveden'le birleşmesini kabullenmek zorunda kaldı. Fransa ordusunun durumu mola verildiğinde daha net ortaya çıktı. Uzun süredir yolda olmak askerleri yormuştu. İkmal hatlarından çok uzaklaşılmış, ordu çok geniş bir alana yayılmış ve ayrıca kış da gelmek üzereydi. Haritaya baktığımızda da aslında nedenli zor bir duruma düşebilecekleri ortadaydı. Düşman onları her an sarıp yok edebilirdi. Napolyon bu durumdan kurtulabilmek için savaşmaya karar verdi. Olmütz'teki Birleşik Koalisyon ordusunu savaş için kışkırtmayı denedi. elli bin kadar askerini Wischau ve Austerlitz kasabalarına yolladı. Sonrasında kendisinin çok zor durumda olduğu haberini yaydı. Avusturya İmparatoru Francis ve Kutuzov ihtiyatlı davranılmasından yanayken Rus Çarı Alexander saldırmaktan yanaydı. Genç çar düşmanının durumundan faydalanma niyetindeydi. Napolyon bir yandan Viyana'daki birliklerini yanına çağırırken öte yandan asıl kuvvetlerini Wischau, Austerlitz ve Pratzen tepelerinden çekerek bilerek sağ kanadını açık bıraktı. Bunu gören koalisyon güçleri fırsat bulduklarını düşünüp Viyana ile Fransız kuvvetlerinin arasına girebilmek adına ilerlediler. Napolyon çok riskli de olsa istediğini almış ve düşmanı üzerine çekmeyi başarmıştı. Sıra iki büyük ordunun yüzleşmesindeydi. Fransızlar elli sekiz bin yüzü piyade, on bir bin beş yüzü süvari, dört bin iki yüzü topçu, toplam yetmiş dört bin beş yüz askere ve yüz elli yedi kadar topa sahipti. yüzde yetmiş yedisini Rusların oluşturduğu koalisyonun toplam gücü yetmiş iki bin sekiz yüzdü. elli bini piyade, on dört bin iki yüzü süvari, yedi bin sekiz yüzü topçuydu. Top sayısı ise üç yüz on sekizdi. Koalisyon güçlerinin maksadı Napolyon'un zayıf olan sağ kanadına saldırıp düşmanı arkasından sarmaktı. Fakat Napolyon sağ kanadını bilerek zayıf bırakmıştı. O düşmanını bilerek buraya yönlendirmek istiyordu. Böylece düşman birliklerinin bağını koparıp onları ikiye bölecekti. Bu planın işe yaraması için hala yolda olan Mareşal Davout'un kolordusunun gelip sağ tarafı desteklemesi lazımdı.
Yoksa Ruslar ve Avusturyalılar ordusunu sarabilirdi ve yapacağı hamlenin bir anlamı olmazdı. iki Aralık bin sekiz yüz beşte muharebe başladı. Sabah saat yedide General Kienmayer'in öncüleri Telnitz köyü ve Solonts Kalesi civarındaki Fransız birliklerine saldırdı. Kısa bir süre sonra Doktorov'un güçlü sütunu sisler içinde belirdi. Fransızlar geri çekildiği sırada Viyana'dan yola çıkan ve elli saattir yolda olan Mareşal Davout, askerleriyle gelip Fransa sağ kanadını tutmak için pozisyon aldı. sekize doğru sis kalktığında Pratzen tepelerinden bir sel gibi akan Rusların güneye yöneldiği görüldü. İkinci ve üçüncü Rus sütunları Telnitz'e ilerliyordu. Bu kısımda sayıları on iki bini bulan Fransızlar, otuz bin kişiden fazla olan düşmanı karşısında saatlerce var gücüyle dayanmaya çalışacaktı. Kolovrat ve Miloradovich'in birliklerinin de güneye ilerlediğini gören Napolyon, vaktin geldiğine karar verip saat dokuzda General Soult'un vadide saklanan birliklerine tepelere saldırmasını emretti. Vandamme ve Saint Hilaire'in tümenleri hızlıca öne atıldı ve tepeleri tutmak için yeniden mevzilenmeye çalışan Ruslara saldırdılar. Yarım saat içerisinde Fransızlar düşmanlarını itip Pratzen tepelerini ele geçirdiler ve düşmanı ikiye böldüler. Kuzeye bakacak olursak oradaki hareketlilik de diğer kısımlara yakın zamanlarda başladı. İleri atılan Murat ve Lanny, Liechtenstein ve Bagration'un birliklerine karşı şiddetli bir saldırı başlattı. Çok geçmemişti ki buradaki inisiyatif de Fransızların eline geçti. Öğlene doğru zafer ibresi Napolyon'u gösteriyordu. Kutuzov'dan ya da diğerlerinden bir hamle gelmediği takdirde sonuç belli gibiydi. Napolyon kendi birinci kolordusunu sağ taraftan güneye kaydırdı ve iyice zayıflayan müttefik merkezini yarıp geçmeyi hedefledi. Bunun için önündeki tek engel Rus Muhafız Birliği'ydi. Büyük Dük Konstantin emrindeki Rus muhafızları şimşek gibi merkeze yönelip savaşa dahil oldular. Başlangıçta o kadar etkili oldular ki neredeyse Fransız ilerleyişini durduracaklardı. Ama elit süvarilerin saldırısının etkisi giderek azaldı. Napolyon rakibin hamlesine karşılık Besiers'i imparatorluk muhafızlarının süvarileriyle ileri sürdü. Fransız muhafızlar Rus muhafızları geri çekilmeye zorladığında saat öğlen ikiyi geçiyordu ve müttefik kuvvetlerinin merkezi için bir ümit kalmamıştı. Kutuzov ve Çar hızla savaş meydanından kaçarken yaşananlardan haberi olmayan sol kanat savaşmaya devam ediyordu. Napolyon son bir hamle olarak bazı birliklerini güneye yolladı ve Rusları her tarafından sardı. Çaresizlik içindeki birlikler canhıraş bir şekilde tabanlarını yağlayarak güneydeki köy yollarından ve donmuş göllerin üzerinden kaçmaya yeltendiler. Söylenene göre Satşen Gölü'nde iki binden fazla Rus donarak ölmüştü.
Netice itibariyle Napolyon'un planı tutmuş, Ulm'dan sonra üç imparatorluk ordusunun harp meydanına indiği Austerlitz Muharebesi'nden galip çıkan Fransız İmparatorluk ordusu olmuştu. Muharebe sonrası koalisyon savaş gücünün yüzde otuz yedisini kaybederek meydandan çekilirken Fransızların savaş gücü kaybı yüzde on bir civarındaydı. Napolyon, imparatorluğunun ikinci yılında aldığı bu zaferle pek çok açıdan kendini bir kez daha ispatladı. Korsika'dan sıradan bir subay olarak çıkıp gelen Napolyon başarı merdivenlerini hızlıca tırmanıp Fransa'ya imparator olmuş ve bununla da kalmayarak ülkesinin askeri ve siyasi açıdan kabuk değiştirmesini sağlamıştı. Üstüne üçüncü koalisyonu parlak askeri zaferlerle kesin bir yenilgiye mahkum etmişti. O artık pek çoklarına göre Avrupa'nın en iyi ordusunun şapkadan tavşan çıkaran komutanı ve yıldızı giderek daha da parlayan Fransa'nın tüm Avrupa'ya korku salan imparatoruydu. Muharebeyi takiben Rus orduları kendi topraklarına dönerken tamamen tükenen Avusturya ateşkes teklifinde bulundu. yirmi altı Aralık bin sekiz yüz beşte iki devlet arasında Presburg Antlaşması imzalandı. Avusturya topraklarından bir kısmını İtalya Krallığı'na ve Napolyon'un sadık müttefikleri Bavyera, Württemberg ve Baden'e bıraktığı gibi kırk milyon frank da savaş tazminatı ödedi. Üçüncü koalisyonun dağılmasıyla İngilizler üçüncü kez Fransızlar karşısında yenildi. Fransa ise devrimin halkta oluşturduğu dinamizmi kullanmasını bilen Napolyon Bonaparte'ın eliyle Avrupa haritasının yeniden çizeceği bir dönemin kapılarını sonuna kadar açtı. Son olarak açıklamadaki linkten Call of War'a kaydolarak ekrandaki hediyeleri kazanmayı unutmayın.